Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber e, final turundayız. Ne turu? Şu. Bakın parkur böyle. Burada bitiyor arkadaşlar. Bu videonun neyse anlatayım. Buralardan orada yollar var. Yollardan sonra kırmızılara basacağız. Sonra kırmızılardan kırmızılara. Buradan görünmez yoldan buradan geleceğiz. Buradan sonra buradan final turundayız. Buradan final yere. Buradan Poyraz'ın karakterini koydum. Kendi karakterimi. Arkadaşlar ben şu e, kırmızı kırmızılı ben şu kırmızılı yeri videoda yaptım. Ama görünmezliğini videoda yapmadım. Kırmızı o görünmezliğinden başladım. Buradan siz bu parkurları biliyorsunuz. Bak şuradan başladım. Şöyle çizim modundan. Bakın ben yap videoda yapmadığım yerler bura. Bakın ben bura, şuralara videolarda yapmadım. Orayı videoda yok. Ben burayı videoda yapmadım. Size size buradan çıkıyoruz. Bakın buradan çık. Buradan hop buradan iniyoruz buradan. Bir dakika. Heh, buradan indik. Doğru kapıyı falan seçiyoruz. Buradan oyundan böyle pa pa pat. Buradan sonra kopuyoruz. Arkadaşlar neyse bu videonun da bunun sonuna geldik. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.